Evet, selam arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi Cinque Terre'nin birinci durağındayız. Rio Maggiore. Hemen şuradan göstereyim size. Şurada yürüyüş yolu var. Oradan yürüyeceğiz. Denize şöyle aşağıdan bir bakın, görün. Nasıl olduğunu sizler de görmüş olursunuz. Günaydın abi, Dündar günaydın. Andiamo, si va avanti. İyi yayınlar, günaydın. Evet, geldik arkadaşlar. Cinque Terre'nin birinci durağı Rio Maggiore. Şurada hemen şehir merkezi var şu kenarda.
جينا بال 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 train خاطر هوني ما قرى صغار كل
Evet. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayın. Sizlere zahmet. Şurada yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolundan gideceğiz. Şurada uçuruma bakın. Şurada merdivenler var ama inemiyoruz tabii biz oraya. Yayını beğenmeyi unutmayalım.
الناس الكل يجوا في النقل هنا، فماش عباد هاي ما يخليو الهاي هاي نتاعهم يجيو.
Şurada gördünüz mü? Günaydın, bir beğeni senden geldi. Bir beğeni herkesten gelsin. Çok güzel ya. Mükemmel bir yer. Evet. Şurada insanlar yüzüyor yazın. Şurada yüzüyorlar. Evet.
ثلاثة شهور أربع شهور ال maximum يوفيو، هذه ستة سبعة شهور فقط.
Nasıl, beğendiniz mi? Mükemmel bir şehir. Harika. Cazzo, ma perché ridi? Arkadaşlar özür dilerim. No. Evet. Çok harika gerçekten de. Bak şöyle dağların ardından gidiyorsunuz. Aşağıya bakın, kayalıklar. Şurada sazlık var ama şöyle göstereyim size.
Guarda quel cammino lì, guarda.
Dove?
Lì, guarda, uguale come questo. Uguale sentiero.
Ah. Abi harika, çok güzel.
Il paese dove? Solo questo?
No, paese destra, guarda, piccolina. Qui c'è, sì, da dietro stazione. C'è anche bar, l'ho visto, anche c'è il ristorante, ci sono qualcosa. Non ho tanto, ma pochissimo. Çok güzel, evet, harika var ya. Yemin olsun, burayı yaşanır yani.
Bakın dağın başındayız. Aşağımız uçurum. Şurası uçurum. Telefon düşerse gitti. Bir daha o yüzden <laughs> telefonu biliyorsunuz Venedik maceramda tele şey düşmüştü. Bak şurada alt taraftaki görüyor musunuz? Alt tarafları. Ve çok dar bir yer. Çok güzel ama arkadaşlar yayını beğenin ya. Beğenin ki evet daha fazla kişiyi çağıralım. Paylaşın. Şuradan şöyle uzaktan bir göstereyim size. Scusami. Çok harika bir yayın. Ya çok güzel bir yer. Evet, burası Cinque Terre'nin ilk durağı arkadaşlar. Bakın şu arkadaki büyük kayalıklara kadar gideceğiz. Her yer trenle gidiliyor. Araba girilmiyor. Bak şu aşağı görüyor musunuz? Kayıkçılar var. Gördünüz mü? Teknelerini koymuşlar, yukarı çıkartmışlar. Harika bir yer. Evet, aşağı inebilir miyiz? Bakalım şuradan aşağı iniliyor sanki. Deneyelim, şansımızı deneyeceğiz. İnsanlar fotoğraf çektiriyor. Bu arada ben fotoğrafta aşağı ineceğim. Che c'è?
Mm.
Non vuoi scendere?
Ma dove si? Sai tanto che scivoli, eh.
No, non c'è scivoli.
Perché la scarpa non è buona.
No, no, per me va bene. Evet, riski alıyoruz ve iniyoruz. Riski alıyoruz ve iniyoruz. O değil de başım döndü ya. Şaka maka bir tarafa doğru söylüyor çocuk. Aman dikkat et dedi. Evet, riski aldık ve iniyoruz. Başım dönüyor arkadaşlar. Yol çok kısa ve başım dönmeye başladı. Harbi sağlam dönüyor. Düşersem ölürüm yani. Buradan düşersem giderim yani. Kafayı gözü kırarım. Patlatırım, buraya ambulans da inmez. Mecburdan <laughs> denizden yardım gelir. Evet, bakalım nasıl ineceğim. İneceğim de nasıl çıkacağım? İneceğim de inemem ki buradan ya. İnsem nasıl ineceğim? Çıksam nasıl çıkacağım? Hop, telefon gidecek. İnemiyorum. Yani şuraya inmek için inilir mi? İnilmez. Bence buradan böyle bakın yeter. İnemem çünkü şuradan aşağı inemem. Çok dar. Şuradaki yol çok dar. Ama şöyle yapabilirim belki. Evet. Şuradan göstermek maksatlı. Şöyle bakın. Bakın o fotoğraflarda gördüğünüz evler şunlar, rengarenk olan. Kenardaki. Burcu hiç günaydın demiyor. Hiç kimseye günaydın da diyemiyorum. Başım döndü. Geri çıkıyorum. No no. Başım döndü, geri çıkıyorum. Çünkü çok dar. Çok tehlikeli. Kayalar sanki her an yerinden oynayacakmış gibi duruyor. Sanki şu kaya düştü düşecek. Bakın şöyle göstereyim ama.
Evet, internette gördüğünüz o rengarenk evler bunlar arkadaşlar. Kış olduğu için renkleri gitmiş. Yaz renkleri var ama güzel olanlar. Of, burada ne balık tutulur. Onur, sen balığı mı <laughs> düşünüyorsun? İnsanlar burada yaşamayı düşünür. Hop. Nasıl bir kuş sürüsü önümden geçti. Aşağıya bakacağım da. Arkadaşlar bende bir rahatsızlık var. Aşağıya da bakamıyorum. Ama yok yok inemem, inilecek gibi de benim bende bir rahatsızlık var. Baş dönüyor yüksekten bakınca. Şöyle göstereyim. Buradan bakın, size yeter. Şöyle görün. Ama yayını beğenin. Bak bunu sizin için yapıyorum. Çok güzel yer değil mi? Evet, çıkıyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar. Bu kadar stres yeter bana. Atlantik Denizi. Oy. Şimdi bir de buradan yukarı çıkmak var. Yukarıda çıkalım. Bak şurada da merdivenler var. Bak buradan yukarı çıkıyor. Ma dove sei? Ma guarda che scemo! Perché non mi aspetti? Günaydın, iyi tatiller. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, beğenin beğenin. Çıkıyoruz. Şuna baksanıza. Yollara bak. Cinque Terre'yi gezmeye gidiyoruz bugün. Selam abi, o deniz oley. Evet. Ekran fotoğrafını çekin, bir daha bulamazsınız. Şöyle devam. Ya burada var ya, drone uçurmak istiyorum. Bak o evler bunlar. Fotoğraflarda görüyorsunuz da rengarenk. İşte o evler bunlar. Hava soğuk değil. Hiç soğuk değil. Kamerayı silelim. dokuz derece. Drone uçurabilirsem soracağım, birisini bulursam burada oturan birisine drone uçurabilir miyim diye soracağım mutlaka. Ya bir şey söyleyeceğim de size boş boşuna İtalya'ya gelin demiyorum. Harbi gelin yani. Gelin görün bu güzellikleri. Harbi gelin yani. Benim manyak arkadaşım önden kaçtı gitti. Diğerleri de diğer tarafa gitti. İki grup, bak bak evlerin güzelliğine bakın. Çocuk gibi heyecanlandım. Aşağıyı göstereyim. Telefon giderse telefon borcunuz olur.
Görüyor musunuz? Evler rengarenk ve kayaların tam denize bakan dibinde. Burayı kapatmışlar, kahretsin. Aşağı inecektim, inemiyorum. Burayı kapatmışlar. Neyse, devam edelim. Abi müthiş müthiş ne kelime. Harika. Şuna bakın evlere. Kayalara sıfır. Bak orada bir tane ev var. İşte bu İtalya'da görmüş olduğunuz o yer bu yer arkadaşlar. Sokaklar çok dar ama olsun. Gidilir mi? Gidilir. Şuradan aşağı ineceğiz. Nerede beğeniler arkadaşlar? Evet, beğenileri göreyim. İniyoruz sokaklardan. Şöyle göstereyim nasıl ineceğimi siz de görün. Beğeni unutuyorsunuz. Beğeni yapmayı unutmayın. Devam. İniyoruz aşağıya. Evet, bunların hepsi kayaların başına kurulmuş. Denize sıfır. Şu Cinque Terre dedikleri yer, yani İtalya'nın en güzel. Bakın gördünüz mü evleri? Ya nasıl yıkılmıyor bu evler? Denizde sıfır, kayaların dibinde kayalara yapmışlar. Bak insanlara bakın. Aşağıda fotoğraf çektiriyorlar. Bak eve bakın şimdi. Şimdi şuradan gösterebilirsem daha rahat. Size derdimi anlatacağım. Ev burası arkadaşlar. Aşağısı uçurum. Evin cama bakıyor musunuz? Kayalara yapmışlar evi. Aşağıya bakın. Uçurum. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ev. Tam karşınız burada ev. Ve altı kayalık deniz, uçurum. Devam ediyoruz. Yayını beğenmeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda Çinli ablamız var. Fotoğraf çektiriyor kendi kendine. Gideyim bunun fotoğrafını çekeyim de geleyim. Kapatayım mı yayını? Ne diyorsunuz? Yayın bitsin mi artık? Bu kadar olsun mu? Evet. O yer bu yer. İşte sizin fotoğraflarda gördüğünüz o yer bu yer. Vay vay! Oradan bağırıyor bana. Evet, o zaman beğenileri göreyim arkadaşlar. Evet, sizin gördüğünüz yer o yer bu yer.
Eh, infatti hai chiesto il mio papà. Bravo, hai ragione. Allora, visto che non si vediamo quanto è il prezzo da pagare, se è più migliaia di euro si fa. Io non so.
Questo è qualcosa di se sono, penso siano tutti, però eh, come
Evet, şu denizden gördüğünüz binalar bunlar. Gördünüz mü? Cinque Terre dedikleri yer burası. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıdan bakacağım. Şöyle devam edelim. Şarjım azalıyor, haberiniz olsun. Beğeni yapmayı unutmayın sizlere zahmet. Şöyle aşağı iniyorum. Burada drone çekmek serbest olursa soracağım. Birisini bulursam. Drone çekmek istiyorum. Buongiorno. Scusami, ho disturbato. Posso fare una domanda? Posso fare drone per video qui, paese o no?
Il drone?
Sì, il drone.
Eh, sono vietati, poi non so.
Ah, forse che non lo so, permesso, devo fare permesso.
Ci vuole permesso.
Ah, devo fare permesso? Ah, senza permesso non si può fare, vero? Non voglio che prendere un multa perché ho, ho pericoloso solo questo.
Appunto, non so. Eh, so, so che sono, se vuole permesso, ecco, poi
Ah, ma qui ce l'ha il carabiniere?
sono in cima al paese.
Ah, se non viene forse, forse tre minuti. Proviamo. Grazie mille. Yani polise sormam gerektiğini söyledi de polis de buraya uzaktaymış, arka tarafta. Ee, buraya girmek yasak ama ben şuradan yine gireceğim size sadece şurayı göstermek adına. Aşağıya bakın. Sizi şöyle şurayı göstermek adına buraya giriyorum. Bakın. Bilmiyorum diyor. Evet, yani bilmiyorum diyor ama arkadaşlar hani bilmiyorum deyip de o riski almak da sorun yani. O soruna da girmek istemiyorum çünkü cezası çok büyük. Yani çekilmeyen bir yerde drone çekmenin cezası çok büyük. Şu kayalara gideceğim ama orada e, fotoğraf çektireceğim. Ama görün işte o bütün fotoğraflarda gördüğünüz, videolarda gördüğünüz evler bunlar. İtalya'da Cinque Terre dedikleri yer burası. Şurada bistro var. Orada acaba sorabilir miyim bilmiyorum. Bir sormam lazım. Sorsam mı acaba? Bakın şu evlere bakın. Geçişler şuradan. Arkadaşlar yayını beğenin. Yoksa gerçekten kapatmak zorunda kalacağım. Şarjım bitiyor. Ama yayını hiç beğenmiyorsunuz. Takip etmeyi de unutmayın. Şöyle göstereyim size. Bak pizzacı varmış burada, gördünüz mü? Pizza varmış. Pizza yapıyorlarmış. Cennet Mahallesi'ne benziyor. Cennet Mahallesi bu yanında fıs kalır. Bakın. Görün işte araları görün. Çıkış yerlerine, evlere giriş. Kayalara yapmışlar.
Bu arada şaka maka bir tarafa yayını kapatıyorum. Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın. Sizlere zahmet. İtalya'da Cinque Terre'deyiz. İtalya'yı geziyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Böyle yerleri kaçırmamak için, fırsatları görmek için, nerelere gittiğimi görmek için İtalya'ya sonradan gelecek olan arkadaşlar varsa gezecek yerleri gösteriyorum onlara. Evet. Arkadaşlar o İtalya yazdığınız zaman, deniz yazdığınızda size ilk çıkacak yerler bunlar. İlk burası yani. Bundan başka bir yer yok. Cinque Terre. Şimdi bakalım burada sorabileceğim yer var mı? Tekne turu bile yapılıyormuş burada bakın. Boat tur diyor. Cinque Terre, Porto Venere, Sunset, Portofino, Beach Shuttle, Privata, Small Group. Evet, First oteller de var. Chiusa per Inferie. Evet, pizzacı varmış burada ama tatile gitmiş. Şuradan bir görün. Manzarayı kaçırmayın. Ayıp olur size vallahi, yazık olur. Anch'io voglio. Kapatıyorum arkadaşlar yayını, takipte kalın. Kapatıyorum çünkü benim de fotoğraf çekilmem lazım.
فما واحدة نقولها لك، آه، هذوما ما تراهم كان في البلايص اللي فيهم touristes قويين، حتى لو تو ما فماش touristes من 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 الشرق جملة، عرفتهم اللي بحذا الصيف اللي من هيك مش نقول اسمها خاطر تفهمني، فهمت؟
Bakın. Evet, burası.
لكن اللي قويين، الاغنيين اللي في الشرق جملة، هذيك ما تلقى ما هذيك ما تراهم كان قليل.
تراهم كونش في البلايص اللي اللي مشهورين بال touristes، ما يدوروش في البلايص.
Arkadaşlar ikinci adada görüşürüz. İkinci yerde görüşürüz, olur mu? Ciao ciao. Chi è Murat?
Ciao un cavolo, ciao.
Ciao buna cavolo. Görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Diğer yerde de göreceksiniz. Dört yere daha gideceğiz böyle yerlere.